GİSBİR'in de üyeleri arasında yer alan Sanmar Denizcilik, SAAM Towage'a üçüncü römorkörünü de teslim etti. Başarılı ve aynı zamanda kompakt tasarımlarından biri olan Ramparts iki bin dört yüz S X serisi römorkör, yeni sahipleri tarafından SAAM Palenque olarak adlandırıldı. Römorkör, SAAM'ın en büyük servis sunucusu olduğu Panama Kanalı'nın hem Atlantik hem Pasifik Okyanusu'ndaki limanlarında hizmet vermek üzere üretildi. Kanadalı dizayn firması Robert Allen tarafından Sanmar'a özel olarak tasarlanan Ramparts iki bin dört yüz S X serisi römorkör, daha öncesinde İzmir'de Sanmar'ın kendi filosunda görev yapmıştı. yirmi dört nokta dört metre uzunluğunda, on bir nokta yirmi beş metre genişliğinde ve beş nokta altı metre yüksekliğindeki römorkör, her biri bin altı yüz devirde iki bin yüz kilowatt güç elde edebilen iki adet Caterpillar otuz beş on altı C ana makine ile donatıldı. Teknolojik açıdan oldukça gelişmiş olan römorkör, yetmiş iki tonluk çekme kuvvetine ve on iki nokta beş knot seyir hızına sahip. Sanmar, iki bin yirmi bir yılı başında SAAM Towage'a operasyonlarını Peru'da da genişletmesi için Albatros isimli bir römorkör daha teslim etmişti. SAAM aynı zamanda Panama'da iki bin yirmi yılında yine Sanmar'dan satın almış olduğu SAAM Valparaíso'yu da işletiyor.